değerlendiriyorum. Bugün 8 Eylül 2023 Cuma. Basın toplantımızın konusu yaklaşan mahalli idareler ile ilgili olacaktır. Yine de Refah Partimizin seçim hazırlıklarını sizlere sunacağım. Müsaade ederseniz bu konuya geçmeden önce milli görüşün yerel yönetimlere bakışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli görüş yerel yönetimlerinde esasen ileri bir demokrasi ve medeniyet tasavvurunun pratiği belediyenin uygulamalarında görülür. Yerel yönetim hayatın her anında ve alanında insanımızı doğrudan ve birebir ilgilendirdiği için çok önemlidir. Belediyeler altyapıdan sağlık ve temizlik faaliyetlerine, doğumdan ölüme, sokaktan çarşı pazara kadar hayatın her aşamasında insanımıza yardımcı olur çarpık ve çürük betonlaşma, tıkanan ulaşım, hayat pahalılığı, çevreye duyarsızlık, kültürel çoraklık, sosyal bozulma arasında bunalım geçiren insanlarımızın geride refah ile olan ihtiyacı zaruret ölçüsünde hayati bir meseledir. İnsanımız yaşam ve mekan uyumunu merkeze alan bir anlayışla halkımıza yakın dürüst, vizyoner, çalışkan belediyecilik tarzımızı 1994 yönetimini devraldığımız belediyelerde göstermiştik. Bizden önce belediyecilik deyince akla çöp, çamur, çukur, imari problemli, çevre düzenlemesi yapılmayan yaşam alanları, trafiği kilitlenmiş, kilitlenmiş yollar, altyapısı olmayan yerleşim yerleri ve borç batağına saplanmış belediyeler gelmekteydi. Bizler bu belediyeleri kazanınca adeta be belediyecilikte devrim yaşandı. Altyapı başta olmak üzere çevre düzenlemeleri, çöp, çamur, çukur sorunlarının giderilmesi, ulaşımda tramvay ve metroların yapılması, sosyal yaşamda huzur evleri, aş evleri ve misafir evlerinin yapılması, mahallelerde çok amaçlı salonların yapılması, belediyelerin kendi ihtiyaçlarını karşılayacak küçük orta boy işletmeleri kurulması, cenaze nakil araçlarının hizmet alınması ve taziye çadırlarının kurulması, öğrencilere burs verilmesi ve benzeri nitelikte pek çok hizmetin insanımıza buluşturulması sağlanmıştır. Hatta bu memnuniyetten dolayı insanımız birbirlerine bu belediye başkanlarımız başkan ise diğer başkanlık yapanlar neydi? Latifelerini yapmıştır. İnsanımız milli görüş belediyeciliği ile adeta derin ve temiz bir nefes almıştır. İşte biz de diyoruz ki 31 Mart yerel yönetimler seçiminde gelin bir kez daha yeniden refahla nefes alalım. <laughs> Borç vatanında aldığımız belediyeleri bu kadar hizmetle beraber kasada para, para bırakarak devrettik. Neden mi? Çünkü biz daha işe başlarken besmele çekip rüşvet alan da rüşvet veren de melundur. Hadisi şerifini belediyelerimizin giriş kapılarına asmış ve buna göre tepeden tırnağa herkesin hiza istikamet almasını sağlamışızdır. Biri görüş ile klasik belediyecilikten modern belediyeciliğe geçtik. Şimdi ise bir üstlüğe çıkıyoruz. Bu ilk refah toplumu belediyeciliğidir. Bu belediyecilikte milletimize huzur ve barışı, hürriyeti, adaleti, refahı getirip insanımızın izzet ve onurunu koruyacağız. Belediyemizin imkanlarını adil yönetim, adil paylaşım ve bölüşünde tüm insanımızın hizmetine sunacağız. Tarihi ve doğal çevreyi koruyacağız. Şeffaflık ve erişebilirliği önceleyeceğiz. Mahalle problemlerinin yerinde çözümü için mahalle meclisi toplantıları yapacağız. Kaybolmuş mesleklerimize tekrar sayı çıkacağız. İllerimizdeki üniversiteler ve organize sanayi bölgelerimizle gençlerimiz için ortak çalışmalar yapacağız. Doğal afetlere dayalı yapı, yatay mimariye uygun imar planları yaparak tekrar özlediğimiz mahalle ortamlarını gerçekleştireceğiz. Tarıma uygun arazisi olan illerde bilinçli tarıma yönelik çalışmaları destekleyeceğiz. Bunun yanında kadınlarımıza öncelik vererek ev kadınlarının aktif yaşamda daha çok rol oynaması ve aile bütçesine katkı katkıda bulunması için çalışmalar yapacağız. Gençlerimiz başta olmak üzere sportif faaliyetlere tam destek verip spor salonları ve tesislerini çoğaltacağız. Sokak hayvanları sorununu yeni yatırım planları ile çözeceğiz. Ulaşımda insanımıza rahat, güvenilir, güvenilir huzur içinde okuluna, işine, evine hızlı bir şekilde gitmelerini sağlayacak altyapıyı oluşturacağız. Daha önce de gördük ki milli görüş vaat ettiği her şeyi yapmıştır. Milli görüş partileri 1980 sonrası ilk girdiği seçimden itibaren oylarını katlara yükseltmiştir, artırmıştır. 84 genel yönetimler seçiminde yani ilk girmiş olduğumuz genel yönetimler seçiminde 3.74 oy almış 2 il 15 belde kazanmışızdır. 89 yerel seçimlerinde 9.8 oy almış, 5 yıl 14 tane ilçe kazanmışızdır. Ve 94 seçimlerinde değerli arkadaşlarımız yerel yönetimlerde adeta Türkiye'mizin başta büyük şehirler olmak üzere İstanbul, Ankara, Kayseri, Konya, Diyarbakır, Şanlıurfa olmak üzere büyük şehirler olmak üzere 22 il 307 ilçesinde belediyeyi kazanmışız ve adeta bundan sonra Türkiye'de belediyecilik nedir? Bunun derslerini bir bir hem muhalefetteki partilere hem diğer partilere hem de milletimize göstermişizdir. Kıymetli basın mensupları, beni görüşün tek ve yegane partisi olan Yeni Denema Partimiz genel seçimlere girdiği 2023 genel seçimlere girdiğinde başlangıç oyu olarak da %3 oy almıştır. İnşallah az önce de söylemiş olduğumuz gibi bu grafik katlayarak artacaktır. Bütün teşkilatımız bu an itibariyle seçime hazırdır. Büyükşehir başta olmak üzere 81 il, 973 ilçe ve 394 beldede Yeni Derefa Partimiz kendi logosu ve kendi adaylarıyla seçime gelecektir. bugün itibariyle illerimize mahalli idareler seçim işleri ile ilgili genelgenizi gönderiyoruz. Üyelerimizin yarıdan fazlası genç olduğundan dolayı 30 yaş altı gençlerimizden aday adaylığı başvurusu için özel katkı payı alınmayacaktır. Yüzde 40 ve üzeri engelli vatandaşlarımızdan aday adaylığı için özel katkı payı alınmayacaktır. Deprem ve mağdurları aday adayları için yine özel katkı payı alınmayacaktır. Şehit ve gazi yakını ve gazilerimizden aday adaylığı başvurusu için özel katkı payı alınmayacaktır. Kıymetli basın mensupları sözlerimin sonuna gelirken şunu ifade etmek isterim ki milli görüş destanını bir kez daha yazacağız. Muhterem Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan başta olmak üzere tüm milli görüş kadroları seçime hazır olup genel başkan yardımcılarımız, MKYK üyelerimiz, ana kademimiz, kadın ve gençlik kollarımızla beraber bu seçime tam ve kamil manada hazırlandık ve inşallah Türkiye'mizde yeniden refah belediyeciliğini insanlarımıza tanıştıracağız. Onun için biz diyoruz ki bu seçimlerden inşallah büyük bir zaferle çıkacağız. Ve buna inanıyoruz bu duygu ve düşüncelerimle bir kez daha katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder. Seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ederim. Sağ olunuz, var olunuz. Sorularınız varsa alalım. Buyurun. Sorusu olan arkadaşlarımız olursa seçimlerle ilgili. Peki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.